Dünyada sadece iki yerde yetişen damla sakızı ağaçlarının Çeşme'de bulunduğu bahçedeyiz şu anda. Bir Sakız Adası'nda yetişiyor, iki dünyada sadece Çeşme'de yetişiyor. İşte biz de şu anda çok faydalı olan, herkese şifa dağıtan bu şahane ağaçların yanında damla sakızının faydaları nelerdir? Şimdi sizin için öğreneceğiz. Uçsuz bucaksız damla sakızı ağaçları var burada. Ve şimdi de Hasan Bey'e sormak istiyoruz. Dünyanın en önemli ürünlerinden biri Çeşme'de yetiştiriyorsunuz.
Evet, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Dünyada dediğiniz gibi sadece Yunanistan'ın Sakız Adası'nda ve Çeşme Yarımadası'nda yetişen bir ürün bu. Sakız ağacı fıstık kökünden gelir. Pistachia varchia diye geçer. Ve bu ağacın damla sakızı olarak bildiğimiz ürününü veren, yani faydalı şifalı ürününü veren, reçinesini veren türü sadece Çeşme bölgesinde yetişiyor Türkiye'de. Bu ağaçların Ağustos ayına, Eylül ayında, Haziran ayındaki çizimiyle beraber akan burada gördüğünüz gibi reçineleri,
Evet, bakın ağaçlar çizilmiş. Çizilince de ağaçların arasından reçineler akıyor, şeffaf.
aşağılar belki daha şöyle net olabilir.
Evet, bakın görüyorsunuz. Ben de ezmek istemiyorum bu arada beyaz tozları. Bakın bunlar reçineler.
Akan reçinelerimiz var yerde, bakın bir aydır akmış. Bu kireç tozunu sorarlar genelde. Bu ağaçların altındaki beyaz olarak gördüğümüz kireç tozudur. Akan sakız damlalarının toprakla kirlenmemesi için ağaçların altına beyaz kireç tozu serilir ve çizim ondan sonra yapılır. Çizilen gövdelerden akan sakız reçineleri 2 ay boyunca bu kireç tozunun üzerine akar ve orada çeşme rüzgarıyla beraber hem aromasını alır hem de kurur. Zaten sadece Çeşme'de olmasının sebebi budur. Buranın rüzgarı bunu kurutuyor. Diğer illerde denemeler yapılıyor. Ağaç yeşil, damla sakızını da üretiyor fakat likit şekilde akıyor ve donmuyor. Evet. Bu çeşme rüzgarı bunun aromasını ve sertleşmesini sağlıyor ve damla sakızını gördüğünüz gibi üretiyor.
Evet, şimdi peki damla sakızını böyle ben bunu tüketebilir miyim?
Tabii tüketebilirsiniz, direkt alabilirsiniz. Bu çok faydalı bir ürün. Avrupa İlaç Birliği damla sakızını Herbal Medicine olarak ilan etmiş durumda. Yani bu doğal bir ilaç. Özellikle mide hastalıkları, gastrit, gastronomi ile ilgili, bağırsakla ilgili problemler, iltihapla ilgili vücuttaki problemler, cilt problemleri, ağız sağlığı gibi konularda çok faydalı bir ürün. Artık Türkiye'nin de bir yerli damla sakızı üretimi başladı. İlk defa geçen sene 50 kilo yerli çeşme damla sakızını ürettik. Çeşme damla sakızı için coğrafi patent başvurusunda bulunuldu. İnşallah çok kısa süre içerisinde çeşme damla sakızı dünyadaki pazardaki yerini alacak.
Gerçekten Tadı da çok lezzetli. Aynı sakız, bildiğimiz sakız. Mesela şu anda çiğniyorum çiğniyorum. Hem çok tatlı bir aroması var hem de normal bildiğimiz sakız.
Doğrudur. Bu sakızı tüketirken genelde bu sertleştiği zaman bunu toz haline getirip kullanıyorlar. Süt ürünlerinde. Yani şimdi bastığın zaman genelde hep gastronomi dalında kullanılmış sakız. Ülkemizde de ya sakızlı dondurma, sakızlı kurabiye, sakız kahvesi olarak biliniyor.
Evet.
Ama sakızın aslında farmakoloji ve kozmetik tarafı da çok güçlü ve kuvvetli ve katma değerli ürünler üretmemize sebep oluyor. Şu anda ilk defa mastik kozmetik alanında Türkiye'de bu ürettiğimiz yerli çeşme damla sakızlarıyla biz yara kapatıcı, leke giderici kremler ürettik. Sakız yağını çıkardık distilasyon sistemiyle dallarından ve kirli sakızlardan. Bunu çıkartırken sakız suyu dediğimiz sakız hidrosolleri de üretildi. Çok değerli bir ürün, meşakkatli bir ürün. Yani bu 2 ay bunu akıyor, ondan sonra dönüyorsunuz, topluyorsunuz, temizliyorsunuz. İşte yerlerde pirinç taneleri gibi.
Kilosu ne kadar? Ya da gramı diyeyim.
Şimdi dünyadaki tabii dünyada marketi sakız adası belirlediği için orada euro ile satılan bir ürün. Dolayısıyla da Türk lirasına vurduğunuz zaman şu anda kilosu 6-7 bin liralara geliyor. Bu aktarda satıldığı zaman kilosu 10 bin liralara kadar yükseliyor. Çünkü daha küçük paketlemeler halinde satılıyor. Çok katma değerli bir ürün. Yani biz şu anda Çeşme'de çiftçilerimize, tarımla uğraşan dostlarımıza ya da tarıma yatırım yapmak isteyen dostlarımıza mutlaka sakız ağacı yatırımı yapmalarını öneriyoruz. Çünkü zeytinle, bademle karşılaştırdığınız zaman bunların geri dönüş süreleri çok daha kısa ve ekonomik.
Evet.
Fakat buradaki en büyük sıkıntı bu ağaçları 5 sene sakız alana kadar bekleyeceksiniz.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sevdim. Ben biraz sakızların reçinelerini toplayayım.
Buyurun, tam orada önünüzde duruyor ağacın dalından.
Bakar mısınız? Ne kadar güzel bir sürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.